Pahalı, kimse ekmek alamıyor. Hayat pahalı, ekmek, ekmek alamıyorlar bak. Ben ben bunun gibi günde on araba düşüp gidin lan. Gidin. Gidin. Allah'tan korkmaz, kuldan utanmazlar. Ben bunu atınca cehenneme ben mi gideceğim? Siz gitmeyecek misiniz? He?
Halkın gündemini soruyoruz. Sizin gündeminizde ne var?
Biz de öyle. Kiralar aldı başını gidiyor. Elektrik su aldı başını gidiyor. Yani ekmek dersen bir ekmek olmuş iki buçuk milyon. Bu kadar yaşayan insan bir emekliden yaşıyoruz mesela. Bir emekli parasıyla geçiniyoruz. Kira mı vereceğiz, elektrik su mu vereceğiz, doğalgaz mı vereceğiz? Hangisini vermek verebileceğiz yani? Geçinemiyoruz vallahi. Her şey aldı başını gidiyor. Kimse de büyüklerimiz de el attıkları yoktur. Kendi kendilerini düşünüyorlar vallahi. Herkes cebine atıyor parasını. Oh yaşıyorlar ama halkı düşünen yoktur. Böyle yani.
Evet, evet kızım bak. Emekliyim, yetmiş yaşındayım, inşaatta bekçilik yapıyorum. Böyle bir şey var mı? Sayın bizim milletvekillerimiz, bakanlarımız çift maaş alıyor. Biz ne yapıyoruz? Aldığımız bin beş yüz lira para, bin beş yüz lira kira veriyor. Geri kalan ne olacak? Nasıl yiyeceğiz? Nasıl geçineceğiz? Ben hayatımdan bıktım. Bunu büyüklerimize de söyle. Kim olursa olsun, Sayın Başbakan da olsun, Sayın milletvekili olsun. Yazık bize, yazık, yazık. Bak, benim torunum Amerika'ya gitti. beş ay orada kaldı, beş ay. Torunum bin, e, bin dolar verdiler, sekiz milyar para aldı. Talebe, talebe. Ben ne yapıyorum burada? bin beş yüz lira para alıyorum. Yetişmiyor. Gidiyorum inşaatlarda bekçilik yapıyorum. Yazık yani bu milleti artık yeter. Bıktık bıktık. Ha ne oldu şimdi dolar alabildiğine gitti. Biz yine yerinde sayıyor. Bizim Türk parası sıfıra düştü. Türk parasının değeri yok. Bir kağıt parası, gazete, gazete parçası oldu kızım. Yazık. Bunu büyüklerimize siz bir şey olarak böyle anlasın büyüklere, dile getirsinler bunları. Bak yani seçim geldiği zaman herkes hesabını konuşuyor, hesabını konuşuyor. Ama ondan seçim bittikten sonra her şey bitiyor. Unutuyorlar vatandaşı. Bak bu vatandaş hepsi geçinim derdindeyiz. Hepimiz geçinim derdindeyiz. Yazık, bize yazık. Ha bunu da yetkililere, herkese söyleyin siz. Tamam mı kızım? Allah işinizi rast gelsin. Yetkililerden mi? Maaşımız artsın. Yetkililerden maaşımız artsınlar. Ev kirası bin, olmuş bin beş yüz iki yüz lira. Bak Suriyeliler, bak benim milletvekiliyim iki dönem, ben emekliyim. Benim müdürüm iki dönem akparti milletvekili yaptı. Ne dedi biliyor musun? Ben yanına gittim. kırk milyon dolar dedi mültecilere para verdik dedi. Suriyeliler yabancı, bu yabancı şube var Kumkapı'da. Yabancı şubeden oradan Türk para Birleşmiş Milletler'den dolar alıyorlar, geliyorlar oradan dolar alıyorlar. Bizim vatandaşımız banka, banka kuyruklarında faizli para alıyor. Faizli para çekiyor ve getiriyor. Ben yetmiş yaşındayım. Faizli para, para da alamıyorum şimdi. Gidiyorum inşaatlarda bekçilik yapıyorum. iki milyona. iki milyona inşaatlarda bekçilik yapıyorum kızım. Yazık. Ha, dile geçsinler. Yeter ki Allah bu milletimizin, fakir fukaramızın işi rast gelsin.
Çok zor durumdayız, zor durumda. Bunu yetkililere, herkese söyleyin. Yazık. Bu millete yazık, yazık. Ben yıllardır AK Parti'ye veriyorum, şimdi vermiyorum. Vermeyeceğim. Ya boşatacağım ya da başka bir partiye vereceğim.
Çek çek. Çek.
Vermem. He, vermem.
Çek çek çek. Ekmek pahalı.
Vermem bu. Ben böyle geçindikten sonra
Ekmek üç lira bak. Çek çek. Hayat pahalı.
Ben bir şey diyeyim mi? Ya Türkiye'de gerçekten aç, aç insan yok yani.
Pahalı pahalı. Hayat pahalı, kimse ekmek alamıyor.
Abi yok.
Hayat pahalı, ekmek, ekmek alamıyorlar bak. Ben ben bunun gibi günde on araba düşüp gidin lan. Gidin.
Gerçekten ya Türkiye'de aç bir insan yok.
Gidin. Allah'tan korkmaz, kuldan utanmazlar. Ben bunu atınca cehenneme ben mi gideceğim? Siz gitmeyecek misiniz? He? Ben bundan günde on tane atıyorum bu kadar.
Ha, burada genç çocuklar var. Burada geziyorlar, çalışmıyorlar.
Utanmazlık bu ekmekleri.
Bak ben de.
He?
Fakirim değil.
Bu ben cehenneme gideceğim değil mi?
Aç ya millet, aç aç millet aç ya, bak ekmekleri çöp atıyorlar.
Lan bedava bedava. Gel lan buraya.
Aç mı millet?
Allah'ınız var mı lan sizin?
Arabalardan yoldan geçemiyor.
He, utanmıyor musunuz?
Bu millet var ya, vallahi gide gelen gideni aradı diller, gelen gideni aradı.
Bu ne lan? Bu ne bu ne?
Aynen
Utanmıyorsunuz değil mi?
Kızım.
aynen.
Ben bundan günde on araba atıyorum.
Vallahi aha ekmekler işte aha.
Allah'ınız kitabınız var mı lan sizin?
Aha çek bunları, çek çek.
He? Ben cehenneme gideceğim değil mi?
Aç bu millet.
Siz gitmeyeceksiniz değil mi?
Sıkım yesinler.
Alçak herif. Vatan hainleri.
Ha, gerçekten. Yani bu ülkede gerçekten aç bir insan yok Türkiye'de. Hani olabilir belki varlık var, şey var ama yani varlık kadar da iş var. Ha, ben bugün şartlarda çalışıyorum. Ha, ben hayatımda memnunum. Çalışıyorum ama şimdi bazı ülkelerde iş var, iş yok. Hani varlık var, bir şey alamıyorsun ama iş de yok ama ülkede iş var. Millet buradan keyiften çalışmıyor. Kimse çalışmak istemiyor, rahat para peşinde. Ha ben bugün şartlarda çalışıyorum. Ha cebimdeki telefon hep şey belli yani. Çalışın. Çalışmazsan tabii ki de yok. Çalışın.
Çalıştığım malzeme geçen sene on liraydı, şimdi altmış lira olmuş.
E olsun. Ama ben de seksene yapıyorum gene. Çalışın yani. Ayağı altındaki araba da belli, her şey belli. Çalışın abi.
Bizim gündemimizde pahalılık bizi mahvetti. Yağlar, salçalar hepsi almış başını gidiyor. Kimse de dur demiyor. Bir hani eskiden e, bir itirazımız olurdu, çıkardık, söylerdik bu böyle diye. Şimdi onu da yapamıyoruz. En ufak sesini açan kendini cezaevinde buluyor. Doğru muyum? Yani o yüzden sesimiz fazla çıkmıyor. Sesimizi kapattılar. Susuyoruz. Nereye kadar susacağız? Herhalde seçimlere kadar. Ondan sonra inşallah herkes cevabını verecek. Öyle tahmin ediyorum. Teşekkür ederim. Tabii geçti. Var olan şu anda dolarla iş yapanlar batmak üzere. Battılar da belki de. Yani evet, hepsi yurt dışındalar sağ olsunlar. Yurt dışındaki olan insanlarımız çok memnun. Ee, şeylerimiz, gurbetçilerimiz çok memnunlar. Çünkü aylık on beş milyar maaş alıyorlar. Türkiye'de adam üç buçuk milyar maaşla geçim sağlıyor. bir buçuk milyar e, elektrik şey olmuş. Kiralarımız olmuş. Suyu, elektriğin zaten önüne geçemiyoruz da. Bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır eylesin.
Yarın seçim olsaydı kime oy verirdiniz?
C H P. C H P. Başka yok yani.
C H P ekonomiyi düzeltebilecek mi?
Zannetmiyorum ya. Yani öyle bir şey vermiyor. Hani dese ki bugün bunu şunu şunu yapacağım belki ama yok. Kolay gelsin.
Teşekkürler.